Öğretmenim, ben ve annem yolda yürürken çukura düşmüş yavru kedi gördük. Kedi miyavlıyordu. Ben çukura indim. Kediyi kucağıma aldım. Sonra kediyi anneme verdim. Annem beni yukarı çekti. Kediyi kurtardığım için çok mutlu oldum.
Öğretmenim, sıcak havalarda hayvanlar için dışarıya su koydum.
Öğretmenim, sokakta bir kedi gördüm. O çok açtı, ona yemek verdim.
Öğretmenime şimdi bir şey okuyacağım. Anneme e, yemek birazcık hazırladım. Böyle bir şey bilen. Bir de suladığım çiçekleri kedi görmüştüm orada. Bir de çok üzgündü. Onu görmüştüm ama alamadım. Çok üzgündü. Görmüştüm, alamadım bir de. Çok acıkıyor ama ona birazcık mama vermiştim. Anneme yardım ettim.
Öğretmenim, ben salıncaktan düşen bir çocuğa yardım ettim. Onu ayağa kaldırdım, iyi misin dedim.
Öğretmenim, geçen gün geçen gün kapının önünde küçücük bir kedi gördüm. Çok acıkmıştı. Su ve mama verdim. Karnını doyurdu.
Öğretmenim, ben yuvasından düşen bir kuş bulmuştum. Ee, onu güvenlikçi abiye sormuştum. Güvenlikçi abi kuşu yuvasına götürdü.
Öğretmenim, oruç ayında arkadaşlarıma su ve kurabiye dağıttım.
Öğretmenim, ben sokak kedilerine her gün mama veriyorum.
Benim kız arkadaşım onun birlikte oyunu toplamış.
Öğretmenim, ben camımıza yuva yapan kuşa yem verdim.
Öğretmenim, evimde kediler var. Her gün onları, onlara oyun oynuyorum.
Öğretmenim, biz teneffüste futbol oynarken arkadaşım adam yere düştü. Onun kalkmasına yardım ettim, iyi misin diye sordum.
Öğretmenim, kurumuş çiçek gördüğümde onların kurumasını engellemek için onları sularım.